Bir zamanlar fakir ama gururlu bir çocuk vardı. Bu çocuğun hiç parası yoktu ve eve ekmek götürebilmek için dilenmek zorundaydı.
Lütfen zor durumdayım. Birazcık para verin.
He? Al bakalım ufaklık, bu senin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Al bakalım, bunu da ben vereyim.
Teşekkür ederim hepinizden. Çok sağ olun. Evde çocuklarım var. Paraya ihtiyacım var.
Al bakayım, bunu da ben vereyim.
Gerçekten mi? Ama bu çok para.
Olsun, al bakalım, harcarsın.
Sağ ol abla.
Rica ederim.
51,5 liram oldu.
Ha? Şu terbiyesize bak, dileniyor.
Abi lütfen birazcık para ver. Evde çocuklarım var.
Para mı istiyorsun?
Evet abi.
Al sana para. Ha?
Aa!
Seni utanmaz seni. Utanmıyor musun dilenmeye?
Özür dilerim.
Defol git çalış.
Haklısın abi, doğru diyorsun.
Bir daha seni burada dilenirken görmeyeyim. Defol şimdi buradan çabuk. Defol.
Tamam gidiyorum. Özür dilerim.
Terbiyesiz, defol buradan.
<laughs> Çalışmam lazım, doğru diyor. Hemen gidip iş bulmam lazım. Bundan sonra dilenmeyeceğim. Çalışmam lazım. Evet, burada böyle düzgünce çalış. Yoksa patron çok kızar. Tamam usta, çalışıyorum işte. Merak etme usta, elimden geleni yapıyorum. Gözün arkada kalmasın.
Bir an önce şu yeni binayı tamamlayıp eski küçük binayı yıkmamız lazım. Burasını kim yıkacak? Var mı birileri?
Patron, yeni gelen çocuk yıkabilir. Benim biraz işim var da.
İyi tamam, söylerim ben ona.
He. He. He.
Ufaklık, buraya bak bakalım.
He? Buyurun patron.
Sana yeni görev veriyorum. Sabahtan beri çivi çakıyorsun.
Affedersin patron.
Git şu arkamdaki binayı yık. Çabuk.
Tamam patron, nasıl istersen. Evet, haydi bakalım. Şu binayı yıkmam lazım. Dikkatli olayım, patron çok kızar.
Hadi hadi yık artık şunu.
Tamam patron, hemen yıkıyorum, merak etme. Ha? İşte yıktım. Nasıl patron, oluyor mu?
İstersen bir de ödül vereyim sana. Yıksana şurasını. Daha bir tarafı yıkmış oluyor mu diyor. Hızlı ol hadi, daha bir sürü işimiz var.
Tamam patron, çalışmaya devam ediyorum. Bu iş çok zor, çok.
Evet, alın bakalım paralarınızı. Bugünkü iş bitti.
Sağ ol patron.
Yarın yine gelin. Sakın geç kalmayın, tamam mı?
Tamam patron.
Al bakalım, bu da senin. Hak ettiğin para bu.
Ama patron, bu çok az.
O zaman sen de düzgün çalışsaydın. Defol buradan.
Arkadaşlar bu Arda, bu da onun kötü patronu. Her attığınız like Arda'ya 10 TL olsun. Her abone de bu kötü patrona bir tokat olsun. Hadi arkadaşlar, like'larınızla Arda'yı zengin edelim. Abone olarak da şu kötü patronu tokat manyağı yapalım. Ve şimdi videomuza devam edelim. Elimden geleni yaptım ama neden 10 lira veriyorsun?
Defol buradan, defol.
Tamam patron. Diğerlerine 100 lira verdi, bana 10 lira verdi. Bunu hak etmedim. Başka bir iş bulmam lazım. Daha çok paraya ihtiyacım var. Bu 10 lira bana asla yetmez. Gidip başka bir iş bulayım en iyisi. Evet, işte markete geldim. Buradan su alacağım ve dışarıda satacağım. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Su var mı acaba?
Evet işte sular şu tarafta.
Abi benim 10 liram var da hepsini bana 10 liraya verir misin?
İyi tamam, ver bakalım parayı. Al suları, işte orada.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Hadi size kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet güzel. Şimdi bu suları sokakta tanesini 5 liraya satabilirim. Gel vatandaş gel. Suyun tanesi 5 lira.
Hı, sonunda su.
İşte ağzım kurudu, çok sıcak. Ben bir su alabilir miyim?
Tabii buyurun buyurun, hoş geldiniz. Tanesi 5 lira.
Al bakalım.
Bana da bir su ver lütfen.
Merak etmeyin, hepinize yetecek kadar su var.
Of, bugün çok yoruldum. Yorucu bir gündü. Artık eve gideyim.
İşte güzel. 10 liraya aldığım sulardan 25 lira kazandım. Bundan sonra marketten alıp dışarıda satacağım. Evet, ben de artık eve gideyim. Hı? Adam cüzdanını düşürdü. Şunu adama vereyim çabuk. Beyefendi buraya bakın beyefendi.
Ha, ne oluyor? Dilenci çocuk.
Beyefendi buyurun. Cüzdanınızı düşürdünüz.
Sağ ol delikanlı. Bir an dileneceksin sandım.
Yok abi, ben artık çalışıyorum. Su satıyorum.
Aferin. Şimdi gözüme girdin.
Sağ ol abi, ben artık gideyim.
Dur. Al bakalım bunu.
Bu nedir abi, neden veriyorsun?
Bu bana yaptığın iyiliğin karşılığı.
Ama abi burada çok fazla para var.
Olsun. Çalışmaya devam et. Bak şimdi su alıp satıyorsun ya, o paralarla daha çok şey alıp satabilirsin.
Evet abi sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim delikanlı. Doğru yoldasın. Böyle devam et.
İşte bu. Bu paralarla kendi işimi kurup çalışabilirim. İşte bu. Oley! Artık bir bakkalım var. Hem de şehrin çok güzel bir yerinde.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Ben bir elmas set aldım. Ne kadar acaba?
200 lira.
Buyurun. Kolay gelsin.
50 lira sizinki.
Buyurun. Kolay gelsin.
Evet buyurun. Siz ne almıştınız?
Beyefendi ben domates aldım da kart geçiyor mu acaba?
Tabii ki geçiyor.
Temassız ödeme var mıydı?
Evet var. Kartınızı okutabilirsiniz.
İşte okutuyorum.
Tamamdır, sağ olun. Yine bekleriz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
İşte bu. İnanmıyorum. Bir sürü para kazanıyorum resmen. Çok mutluyum. Çok. İnsanlar bakkalımı çok sevdi.
Ya Ayşe şuraya baksana. Bu ne böyle? Baksana resmen bize rakip oldu.
Evet, görüyorum.
Dükkanı da çok kalabalık.
Evet.
İnsanlar iyice çıldırdı. Sıraya geçiyorlar resmen. Marketimiz çok yoğun. Biraz bekleteceğim o yüzden kusura bakmayın. İçeride bir kasiyer çalışanımız var, size yardımcı olacak. Merak etmeyin sayın müşterilerimiz. Hepiniz yeni açılan bakkalımıza hoş geldiniz. Bu böyle olmaz. Kimse artık bizden alışveriş yapmıyor. Şu sıraya bakar mısın ya? Bu insanlar delirmiş. Neden bu bakkaldan alışveriş yapıyorlar anlamıyorum.
La Keko gel yanıma. Şunlardan mı alsak oğlum? Fiyatı da çok uygun.
Vay canına, ne kadar kaliteli.
Ay şu malzemeler eve çok güzel olur.
Buyurun efendim, buyurun. Marketimiz 7/24 hizmetinizde. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet efendim, Allah bereket versin. Temassız ödemelerimiz aktif sizler için.
Yine bekleriz. Sık sık gelin. Bizde bir sürü malzeme var, merak etmeyin efendim. Gel vatandaş gel. Balıkta somon, sofrada limon gel.
Arda Bey, bugün bayağı bir iyi satış yaptık.
Evet, işte bu be. İnsanlar marketimizden çok memnun kaldı. Bayağı da para toplamışız, şunlara bak.
Evet Arda Bey, sayenizde. Bakkalınız çok işlek bir yerde.
Hep bunun hayalini kurmuştum. Ben gidiyorum, kendime bir araba alacağım.
Nasıl isterseniz Arda Bey, o paraların hepsini alnınızın teriyle kazandınız.
Evet, ben gidiyorum. Gelirim az sonra. Kendime bir araba alacağım. İşte bu. Çok mutluyum. Artık bir arabam var, bakkalım var, para kazanıyorum. Artık dilenci değilim. Alnımın teriyle para kazanıyorum. Bu arabayı aldım.
Vay canına şu arabaya bak. İnanmıyorum. Harika bir araba.
Evet, arabayı şuraya park edeyim. Lütfen yardım edin, zor durumdayım. Şurada bir dilenci çocuk gördüm. Merhaba, nasılsın? Merhaba abi, lütfen yardım et, zor durumdayım. Senin geçtiğin yollardan ben de geçtim. Bilirim nasıl bir duygu olduğunu. Ben hiçbir zaman geldiğim yeri unutmam. İşte al bu parayı. Hadi al bunu. Ama bu çok para. Al kardeşim, sıkıntı yok. Kendine bir iş kur ve para kazan. Tamam abi, söz veriyorum. Kendime bir iş kuracağım. Sakın mücadeleden vazgeçme. Gerekirse inşaatlarda çalış.
Merhaba sayın seyirciler, son dakika haberleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, zengin iş adamı tüm fakirlere yardım ediyor. Şimdi görüntüleri izliyoruz. Gördüğünüz gibi zengin iş adamı Arda sokakta gördüğü dilencilere yardım etmekten çekinmiyor. Onlara yüklü miktarda paralar veriyor. Arda ile gurur duyuyoruz. Para onu bozmadı ama Rain Man'i bozdu.
Vay be, şu Arda'ya bak sen. Helal olsun be çocuğa.
Evet, çalışarak kazandı. Kendi alnının teriyle.
Aynen öyle aşkım. Gururumuzsun Arda.
İş adamı Arda'nın o kadar fazla parası var ki artık şehri bile satın alabilir.
Vay canına, duydun mu Barbie?
Duydum aşkım, evet. Keşke bizim oğlumuz Rüzgar da biraz para kazansa.
Evde oturuyor, dışarıda boş boş geziyor.
Evet aşkım, Arda çalışırken Rüzgar boş boş geziyor.
Evet, bakalım şehirde başka yardıma ihtiyacı olan var mı?
Arda, zengin olmuşsun. Haberlerde görüyoruz oğlum seni.
Evet Rüzgar, çalıştım ve kazandım. Şurada bir bakkalım var. Bir tane de çalışanım var.
Arda, sen bu kadar parayı nereden buldun? Bakkaldan bu kadar para kazanılmaz. Şu arabaya baksana. Bu araba nereden baksan 2 milyon 3 milyon TL eder. Hırsızlık mı yaptın yoksa, doğru söyle.
Rüzgar, beni kendinle karıştırma. Alnımın teriyle kazandım ben bu parayı. İnşaatlarda çalıştım.
Hadi be oradan, yalancı. Böyle bir araba alnının teriyle çalışıp alınır mı? Kesin bir yerden çaldın.
Ben öyle bir şey yapmam Rüzgar. Kıskanıyorsan kıskanıyorum de, tamam mı? Çekil önümden.
Yalancı, hırsızsın oğlum sen.
Çekil önümden.
Hırsız Arda, hırsız Arda, hırsız Arda.
Defol git buradan. Sensin o hırsız.
Böyle bir arabayı çalışarak alması imkansız. Ya hırsızlık yaptı ya da bir yerden hazine buldu kesin.
Kıskanç Rüzgar işte, ne olacak? Kıskanmasa böyle şeyler söylemez. Ben zengin olduğum için kıskanıyor. Hadi okula geç kalacağım. Nerede kaldı bu kasiyer? Bir an önce gelsin, bakkala o bakarken ben de okula gideyim.
Arda Bey, ben geldim.
He, sonunda. Nerede kaldın? Okula geç kalacaktım.
Arda Bey kusura bakmayın, uyuyakalmışım.
Tamam neyse, sorun değil. Ben okula gidiyorum. Bugün önemli bir gün. İlkokuldan liseye kadar eğitim var. Ben okula gidiyorum.
Tamamdır Arda Bey. Bakkala ben bakarım, gözünüz arkada kalmasın.
Kolay gelsin.
Evet, ben de müşterileri bekleyeyim. Az sonra dolar burası.
Çabuk çabuk. Umarım geç kalmamışımdır. Bugün çok önemli benim için.
He, Arda bu.
Hemen şöyle arabayı park edeyim.
Ulan Arda, beni de alsana.
Rüzgar, uğraşamayacağım şimdi seninle. İlk ders Baldi'nin.
Ne beklemiyorsun oğlum bizi? Allah Allah.
Selam arkadaşlar, biz de geldik. Evet, ilk ders Baldi'nin, çabuk sınıfa gidelim.
Hadi hadi hızlı olalım çabuk. Çabuk çabuk hemen geçelim yerlerimize, hadi hızlı olun.
Çocuklar, ilk dersimiz resim. Kötü çizen sıfır alır ve sınıfta kalır. Gözünüzün yaşına bakmam ona göre.
Ulan Baldi, bir kere insan gibi davransan şaşarım zaten.
Çizin çabuk çizin. Çizin diyorum size, resim çizin. Kötü çizen sıfır alır.
Öğretmenim tamam, çiziyoruz işte.
Konuşma hayvan herif. Aç çabuk elini, elini aç.
İşte.
Ha?
Aa!
Ha?
Aa!
Şimdi çizmeye devam edin. Güzel çizmeyen sınıfta kalır.
Ulan Baldi, ben sana soracağım oğlum. Liseye bir geçeyim soracağım sana.
Öğretmenim bitti.
Evet öğretmenim, hepimizin bitti.
Vay vay vay, aferin çocuklar, güzel. Hepiniz çizmişsiniz. Kararımı açıklıyorum, hazır mısınız? Hepiniz sınıfta kaldınız.
Ne? Haksızlık bu.
Öğretmenim ama güzel çizdik işte, baksanıza, görmüyor musunuz?
Umrumda bile değil, defolun.
Ya yeter artık, bıktım bu Baldi'den, bıktım.
Evet, güzel. İlkokuldan ortaokula geçmelerine izin vereceğimi sandılar herhalde.
Bu nasıl iş böyle ya? İlk günden sınıfta bıraktı bizi.
Hı? Evladım? Vay vay vay.
Ne oldu öğretmenim?
Bu araba senin mi evladım?
Benim öğretmenim ama bu sizi ilgilendirmez.
Evladım, olur mu öyle şey? Söylesene böyle bir araban olduğunu. Ben seni sınıfta bırakmazdım.
Ne?
Al bakalım evladım, bu karnen. Takdir veriyorum sana.
Gerçekten mi öğretmenim, ciddi misiniz?
Tabii evladım, senin gibi zengin öğrencileri ben sınıfta bırakmam ki.
Sağ olun öğretmenim.
Artık sınıfı geçtin. İlkokuldan ortaokula geçtin evladım.
Sağ olun öğretmenim, teşekkür ederim. İşte bu, artık ortaokula geçtik. Sınıfımız üst katta. İşte bu, sınıfımıza geldik. Derslerimiz artık daha zor olacak. Acaba öğretmenimiz kim? Vay, bebek asker de bizim sınıftaymış. Bebek asker ne yapıyorsun?
İyi Arda, sen nasılsın?
İyi ben de, öğretmenimiz kim?
Gelir az sonra.
Geçin çabuk yerlerinize. Yeni öğretmeniniz benim.
Bu ne böyle be, cadı kadın.
Ay, bu kadın bizi sınıfı geçirmez.
Sessiz olun.
Eyvah, ayvayı yedik şimdi. Sınıfı geçemezsek ne yapacağız biz? Liseye geçmek istiyorum ben ya.
Çocuklar, sırayla tahtaya çıkacaksınız. Sonra tahtadaki soruyu çözeceksiniz, anladınız mı? Çözemeyen olursa sıfır alır.
Tamam öğretmenim.
Sırayla gelin bakalım. Gel bakalım buraya, çöz şu soruyu.
Geliyorum öğretmenim. Öğretmenim bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Geç yerine geç. Sınıfta kaldın. Sıradaki gelsin.
Geldim öğretmenim. Zor bir soru. Cevap 70 mi?
Bilemedin. Geç yerine geç.
Tamam tamam.
Bilemeyen sınıfta kalır. Sorunun cevabı ne?
Biliyorum ben, geliyorum. Cevap 77 öğretmenim, doğru mu?
Bilemedin. Geç yerine geç.
Ya karışık bir soru, bunun cevabı kaç ya?
Geldim öğretmenim ama cevabı bilmiyorum.
Sen de kaldın derste, otur. Geç yerine, sıradaki gelsin.
Olamaz ya. Sınıfta kaldık.
Tebrikler, sınıfta kaldın.
Benim de kalmamam lazım, geçmem lazım. Liseye geçip Baldi'den intikamımı alacağım.
Öğretmenim cevap 60.
Evet.
60.
6.
Bilemedin, geç.
Eyvah, sıra bende.
Gel buraya şapşal.
Geliyorum öğretmenim. Öğretmenim cevap. Kaç bunun cevabı kaç? Düşün Arda, düşün.
Hızlı olsan iyi edersin.
1 artı 1 2. O zaman 2 artı 2 4 ediyor. Bu durumda cevap 60.
Evet.
67. Doğru mu öğretmenim?
Tebrikler, sınıfta kalmadın.
Arda geçti sınıfı.
İşte bu, geçtim.
Artık lisedesin evladım. Aferin.
Sağ olun öğretmenim, teşekkürler. Arkadaşlar üzülmeyin, siz de çalışır geçersiniz.
Öf ya, Arda liseye geçti. Ben sınıfta kaldım.
Haydi bakalım, liseye doğru gidiyoruz.
Vuruyorum. Hadi vur.
İşte bu, gol.
Ah be, gol yedik ya.
Bana bak. Gel bakayım buraya, aslan parçası sana diyorum.
Arda bana mı dedin? Ne oldu Arda?
Abi diyeceğim bana abi, ben liseye gidiyorum.
Arda sinirlendirme beni.
Ne diyorsun oğlum sen? 50 kuruş ver.
Bana bak Rüzgar, abi diyeceğim bana, anladın mı?
Tamam abi, al 50 kuruş.
Aferin, şöyle yola gel. Şimdi defol buradan.
Tamam abi.
Arkadaşlar zil çalıyor, çabuk derse gidelim.
Evet, hadi koşun.
Çabuk derse geç kalmayalım.
Durun, bizim daha derse gitmemize gerek yok. Artık liseye geçtik oğlum. Derse geç gitsek de öğretmen bize bir şey diyemez. İstediğimiz zaman gidebiliriz derse.
Evet oğlum, doğru diyorsan. Artık liseye geçmişiz.
Artık hocalar düşünsün, biz değil.
Evet, sınıfa geldim işte. Hı? Bu öğrenciler nerede? E kimse yok bu sınıfta.
Selamun aleyküm hocam.
Hı?
Kusura bakmayın hocam, derse geç kaldık. Ya da isterseniz bakın, çok da umurumda değil yani.
Çocuklar neyse bugünlük tamam da lütfen bir daha geç kalmayın.
Sana mı soracağız baba?
Yani bana sormayacaksınız da okul işte burası çocuklar. Neyse şu tahtadaki soruyu çözelim.
Hoca, biz bu soruyu çözemeyiz. Oraya 1 artı 1 yazın, belki onu çözerim.
Ama çocuklar sınıfta kalabilirsiniz. Hayalinizdeki mesleğe ulaşamazsınız sonra. Hayaliniz nedir söyleyin bakalım. Hayalini söyleyene 100 vereceğim.
Hocam, bizim hayallerimiz o kadar ucuz değil, haberin olsun.
Çocuklar bakın, böyle agresif hareketler yaparsanız sınıfta kalırsınız. Çabuk şu soruyu çözün diyorum.
Sıkıyorsa bırak sınıfta hoca.
Bizi tehdit etme, tamam mı?
Evladım in masadan, ne yapıyorsun?
Sen bizi sınıfta bırakırsan ben de seni okul çıkışı yerde bırakırım ona göre.
Helal be Arda, helal olsun oğlum. Tamam evladım, in şu masadan.
Akıllı ol hoca, aklını alırım senin.
Tamam o zaman çocuklar. Zaten bu soru hayatınız boyunca hiçbir zaman karşınıza çıkmayacak. Pek de önemli değil yani. O yüzden hepiniz sınıfı geçtiniz. Ben de gideyim artık.
Güle güle hocam, doğru olanı yaptınız. <laughs>
Arda helal olsun oğlum. Sayende sınıfı geçtik.
Önemli değil arkadaşlar. Lisede sınıfı geçmek işte bu kadar kolay. Artık bu okuldan mezun olduk. Yürüyün artık, gidebiliriz. Takip edin beni. Liseyi de bitirdim, mezun oldum artık.
Evet, hepsini sınıfta bıraktım. Ha? Arda evladım.
Aha, bakın burada kimler varmış.
Arda evladım, liseye mi geçtin? Ne güzel.
Liseye geçtim Baldi. Hatırlıyor musun ilkokuldayken bizi nasıl dövdüğünü?
Dövüyor muydum? Yok evladım, ne dövmesi? Ben şakalaşıyordum sizle ya.
Ben de şimdi senle şakalaşıyorum Baldi.
Aa! Evladım dur, ne yapıyorsun?
Akıllı ol, aklını alırım senin kel kafa. Çocuklara doğru davran, vallahi liseye geçince hepsi döver seni.
Tamam evladım, tamam, özür dilerim, affet beni.
Bana bak kel kafa, akıllı olacaksın tamam mı?
Aa! Tamam evladım, tamam, vurma.
Bu okulda artık işim bitmiştir, hadi eyvallah. Okuldan mezun oldum be sonunda. Artık gidip çalışabilirim. Üniversiteye gitmeye gerek yok. Zaten giden herkes işsiz kalıyor. E benim zaten bakkalım var, gidip orada çalışayım en iyisi. Vay be, özleyeceğim bu okulu. Neyse artık gideyim. Ulan be, sen gel o kadar okul oku, sonra gel burada yerleri paspasla. Vay be hayat, ne çektirdin bize be. Neyse, yapacak bir şey yok. En kötü YouTuber olurum.